Merhaba arkadaşlar, ben StepByfire. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün kendi hesabımda taş açıyor olacağım. Numera, Neza, Erlang Shen, Nasya gibi güzel karakterlerin olduğu bannerlarımız var. Bu bannerlarda taş açacağız. Umarım güzel karakterler elde edebiliriz. Videomuza geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olabilir ve gelecek olan videolardan da haberdar olmak için zil butonuna basabilirsiniz. Ayrıca videolardan keyif alıyorsanız, istifade ediyorsanız da videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz dedikten sonra lafı fazla uzatmayalım ve hadi videomuza geçelim. Evet, öncelikle arkadaşlar mavi taşları açıyor olacağım. Bakalım Neza'yı elde edebileceğiz mi? Neza olmasa da numara A bir güzel olur. Şöyle hızlıca geçelim. Evet, hadi bakalım. Erken piti gelmesini beklemiyorum. Ama en azından iki tane F S O alırız diye düşünüyorum. Ve bu iki F S O'dan bir tanesi zaten banner'dan gelme ihtimali yüksek. Bakalım şansımız yüzümüze gülecek mi? Aynı zamanda kırmızı taşlardan da pitim patlayacak bence. Öyle düşünüyorum. Yani bayağı yakın olması lazım. Şöyle yapalım. Çok kötü başlangıç yaptık. Bir İngiliz on diyelim. Bakalım. Şuradan da şu arkadaşı koyalım. Bunlar tabii ki totem arkadaşlar. Böyle yaptık diye hani gelecek anlamda değil. Deniyoruz, şans işte. Aynı zamanda sarı taşım da kaç tane var? dokuz tane sarı taşım var. Oradan da bir tane S O görebiliriz. İki tane göreceğimizi düşünmüyorum ama şu an başlangıç gerçekten çok kötü. F S O alamadık. Ama dediğim gibi iki tane alırız diye düşünüyorum. Çünkü gelen mavi karakterleri vesaire onlara dönüştürdüğüm zaman iki tane tekabül edecek. Evet, hadi. Güzel bir karakter ver bize artık oyun. Yapma. Ya uzun zamandır taş açmalarda şansım iyi değil. Bir ara çok iyiydi. Sonra bozuldu. Gidiş o gidiş. Hadi. O kadar elması taşı biriktirmek kolay değil. Bize bir güzellik yap. Bir şöyle yapacağım arkadaşlar. Bir sarı taşa döneceğim. Sarı taştan bakalım alabilecek miyiz? Evet, şuradan Laurel'den elli elmas çektik. İkinci sarı taş indirelim. Bunlar var zaten bizde. Bunlar direkt dönüşecek.
Evet, sarıdan da en azından bir tane gelsin yani. Hadi. Hadi oyun. Şöyle bir çıktık. Bir şeyler yapacağız. Oyun salarsa bir şeyler yapacağız. Şöyle bir şeyler yapalım. Tekrar bir girelim. Aatrox yirmi x. Bakalım. yirmi x umarım Efso'larda da çalışır. İmane, İmane var mı? Yok. Laurel. Evet. Çok kötü. Bir tane alamadık ya. Sarıdan bir tane alamadık ya. Şaka mı? dokuz tane sarı taştan bir tane alamadık ya. Arkadaş böyle bir şey yok. Şimdi buradaki banner'a geri dönüyoruz. Bakalım buradan alabilecek miyiz karakterimizi? Geldi. Güzel.
I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking eyeballs. And I finna turn up when the night falls. If you hear a siren, then it's my fault.
Neza'yı aldık. Güzel, güzel, güzel. Çok iyi oldu. Harika oldu. Yeni karakterimizi elde ettik. Ya bir kere de şöyle bir tek onludan iki tane böyle güzel Efso aldığımızı görür müyüz acaba bir gün? Yani bilmiyorum ama. Şimdi şuradan devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım. Eğer erken bir piti patlarsa tekrar Neza veya numara görme şansımız var. Erken piti patlarsa. Hadi bakalım. Patlayacağını düşünmüyorum da. Bende çok şans yok çünkü dediğim gibi bu aralar. Evet. Bakalım erken gelirse. Hadi. Hiç erken gelecek gibi de görünmüyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Özellikle numaranın A biri çok iyi olurdu Ebis için.
I got a bottle of Grey Goose and ice cubes. Type of drink in the right mood.
Yok, gelmiyor ya.
eighty proof's gonna lower my I Q.
Hadi.
And I've been the same way since high school. Uh, I look shorty right in her brown eyes.
Ya şu aralar gene gelse. Heh, çok iyi oldu.
Crowd hype, I turn the cadence of a hook into a sound bite. Here we go, it's about to go down. Let me know, I'ma buy another round. Get low, drop it down to the ground. Oh yeah, wow, shorty make it bounce. Mama see the put cuffs on my cardiac. Took my breath away like a heart attack. And I'ma spend every dime in my money back. Everybody wanna know.
Kim? Boreas geldi. Boreas iyidir. Severiz Boreas abimizi. Şimdi evet. Boreas'a sevindim. Bakalım. Üçüncüyü alabilecek miyiz? Üçüncüyü bence bu arada alacağız yine. Çünkü dediğim gibi mavileri dönüştürdüğümüz zaman oradan bir tane daha Efso kesin gelecek. Çünkü erken geldi biraz. Bir tık erken geldi.
Evet hadi oyun. Yap bize bir güzellik. Şöyle iki tane Efso ver. De, ne bileyim şaşırt bizi. Sürprise yap. Bakalım. Sarı çünkü çok kötüydü. Sarı Sarı da üzdün bizi yani oyun. Onu sana söyleyeyim. Sarı da bizi gerçekten çok üzdün. Hadi. Şimdi şöyle şurada da ödülümüz var. üç tane. Şimdi evet şuralardan bir ödüllerimizi alalım öncelikle. O on yedi K olmuş zaten. Bura bayağı geçmiş. Şuradan ödülümüzü alalım. Evet. Güzel. Bayağı ödül aldık buradan. Buradan kırmızı taşları direkt çekeceğiz arkadaşlar. Gayet iyi. Güzel. Şimdi şuradan hepsini alabiliyoruz. Güzel. Bayağı iyi oldu. Ee, elmasları da çekelim. Şöyle. Tamam. Bunları zaten her türlü alırız. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum buranın. Şimdi şuradan da Arrival'dan sarı taşımız var değil mi? Güzel. Bir sarı taş. Bir tane de kırmızı aldık. Evet. Oo güzel. Şuradan kaç? İki tane yaptık. Harika oldu. Şunları da hemen şöyle yapayım madem buraya girmişken. Şimdi iki tane daha sarı taş oldu değil mi? Yanlış mı biliyorum? Yok. Evet. Bu iki sarı taştan bir tane Efso gelsin artık. Hadi. Hadi lütfen. Geldi. Calypso geldi ya. Arkadaş Calypso'ya ihtiyacımız mı var bizim ya? Oyun. Şöyle yapalım. Arkadaşlar şimdi bir şuraya dönelim. Kırmızı taşlara dönelim. Hadi bakalım buradan. Nasya yani güzel karakter ama ben de A üç. O yüzden Erlang Shen veya olmayan bir şey. Özellikle Io var, Ingrid. Bunlardan bir tanesi gelirse güzel olur. No, başlangıç çok kötü ya. Full mavi. Hadi lütfen. Hadi oyun. Gelmedi. Epic geldi. Geçtik buraları. Evet. Efsolar nerede? Efsolar nerede? Hadi. Gelmedi. Ulan geldi sandım ya. Biraz geç döndü ya. Hadi oyun ya. elli taş. Bir tane. Yani. Hmm. Bir saçma bir şey atma sakın bak.
Abi bu ne ya? Önceden seksen taşa iki tane Efso alırdım, üç tane Efso alırdım ya. Şimdi bir tane bile alamıyoruz ya. Ne yaptılar bu oyuna? Hadi. Allah'ım ya. Son yirmi taş. Gelmeyecek mi yoksa gene? Gene gelmedi. Son onda mı geleceksin yani gerçekten mi? Abi pitim kaç benim? Sayalım şurayı. otuz, altmış, seksen bir, seksen dört, seksen altı, doksan altı, doksan dokuz, yüz, yüz yirmi, yüz yirmi üç, yüz yirmi altı. Abi gelmez. yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi. Şaka mı bu ya? Gelmeyebilir bu arada. Ya gelmedi. Teşekkürler. Gerçekten. Teşekkürler yani Erlang Shen'i bize vermediğin için. Şaka gibi ya. Ya o kadar biriktir, biriktir, biriktir ama hiçbir şey almadan git. Yani. Evet, şuradan devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Buradan bir tane daha göreceğiz bu arada bence. Öyle düşünüyorum. Geldi. Güzel. Numara A bir oldu. Harika oldu bizim için. İki karakteri de almış olduk. Evet arkadaşlar. Daha taş açmama kararı aldım biraz düşündükten sonra. Çünkü zaten bir tane daha Efso görmeyiz büyük ihtimalle. Ve ileriki spiritüel altarlardan vesaire oradan güzel ödülleri almak için elmaslarımı biriktirme kararı aldım. E, zaten iki karakteri aldık. Hem Neza'yı aldık hem Numara'yı aldık. Numaramız A bir oldu. Onun haricinde Boreas aldık. Boreas'ımız da A üç oldu. O da gayet iyi oldu bizim için. Bir tek sarı taşlarda Calypso gelmesi kötü oldu. Hani bu karakterler gelmese bile farklı karakterler gelsin isterdim. Yapacak bir şey yok. Ama özellikle şu olay beni çok çok üzdü. Neyse, en azından şunu biliyoruz. Bir sonraki Ancient taş açılımında kesinlikle bir tane şampiyon göreceğiz. Efso şampiyon göreceğiz. O yüzden onu da böyle güzel kullanışlı bir şampiyona kadar bekleteceğim. Taşlarımı bayağı bir biriktireceğim. O zaman açacağım. Bugünkü videomuzu bu şekilde. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Aldığınızı düşünüyorsanız videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Dedikten sonra kendinize iyi bakın ve beni takip etmeye devam edin.
Time to party. Time to party. Time to party.